Merhaba insanlar ve insan hissedenler. Kaptan'ın yerine hoş geldiniz. Kaptanınız konuşuyor. Bugün Pokemon Fire Red oynayacağım. Fakat oyunu bir yerden başlatalım. Formalite icabı yapmamız gereken yerler bir an önce ilerlesin. Ama oyunu Nuzlocke modunda oynayacağım. Şimdi aranızda Nuzlocke modunu ne bilmeyenler olabilir tabii ki. Şimdi biliyorsunuz ki Pokemon oyunları hiçbir zaman çok zor olmamıştır. Her zaman bir tık kolay oyunlar olmuştur. En azından benim için öyle ve gerçi Türkiye'de yaşıyoruz. Birçok insan en azından Fire Red'e kadar Pokemon oyunlarını oynadı biliyorsunuz zaten. Bu işi biraz daha zorlaştırmak için kendi kendimize koyacağımız bazı kurallar olacak bu oyunumuzda. Bu kurallardan ilki, eğer bir Pokemon bayılırsa, bildiğiniz üzere Pokemon'da gidip Pokemon Center'da Pokemon'larınızı iyileştirip normal hayatınıza mutlu mesut devam edebiliyorsunuz. Fakat bizim oyunumuzda bu olmayacak. Eğer bir Pokemon bayılırsa, dövüşte yenilirse onu öldü sayacağız ve ya salacağız ya da bir ölü kutusuna koyacağız. Ben ölü kutusuna koymayı seviyorum. İleride bakıp Pokemon'ları anmak güzel olabiliyor çünkü. İkinci bir kuralımız da oyunda değişik bölgeler var biliyorsunuz. Birinci yola girdiğinizde yukarıda Route bir şeklinde bir tabela çıkıyor zaten. İkinci kuralımız da oyundaki her yeni bölgede sadece ilk gördüğümüz Pokemon'u yakalama hakkımız var. Atıyorum Route bire girdik, bir Pidgey gördük ve yakalayamadık diyelim, critical hit vurduk ve öldürdük. İkinci bir şansımız olmayacak. Route birden Pokemon yakalayamıyor olacağız. Bu sayede hem bir Pokemon öldüğünde geri dönüş şansımız olmayacak hem de Pokemon toplama şansımızı azaltmış oluyoruz. Oyunu daha zor, daha ilginç bir hale getirmek için. Ee, bir ayrı kural da aslında kural değil, oyunu randomized yapıyoruz. Randomized ne demek derseniz şayet, e, oyundaki Pokemon'lar rastgele olacak. Bildiğiniz üzere Fire Red oynuyorum şu anda. Normalde ilk Pokemon'lar seçim hakkımız Bulbasaur, Squirtle ve Charmander arasında olur idi. Fakat o biraz sıkıcı. Her zaman gördüğümüz şeyler. O sebeple oyunu karışıklaştırdık diyelim. Türkçemizi korumak adına Randomizer kullandım bu iş için. Ve başlangıç Pokemon'larımız, rakibimizin Pokemon'ları, bütün vahşi Pokemon'lar, hatta efsanevi Pokemon'lar rastgele olacak. Atıyorum Leaf Green'de bulamayıp Saphir'de bulabildiğimiz bir Pokemon'u bu oyunda bulabiliyor olacağız. Ee, <laughs> rakibimin adını gönderme olsun, Utku koyuyorum. Utku bir arkadaşım, kendisi Pokemon çok sever. En azından üçüncü jenerasyona kadar sever. Kendisini oyun boyunca mahvetmeyi planladığım için adını Utku koyacağım.
Ee, bakalım başımıza neler gelecek. Ee, Fire Red en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Pokemon dünyası içinde. Ve umuyorum ki eğlenceli bir playthrough yapabileceğiz. Oyunun random kısmı tabii ki çok... Aman yarabbi. Şu odaya bak. Tanrım. Nostaljinin dibine vuruyorum burayı ne zaman görsem ya. Şu potion'umuzu alacağız tabii ki. Ee, oyunun rastgele olması çok ilginç olacak tabii. Hani başlangıç Pokemon'umuz Squirtle değil de ne bileyim Zubat bile olabilir yani. Hmm, göreceğiz. Bakalım. Palet şehri abi öf. Ya şu oyunun görüntüleri. Tabii buraya yürümeye çalışacağız. İlk Profesör Oak diyecek ki hiç tülo dur. Yakışıklı. Sen gel bakayım, seni ben bir adam edeyim, Pokemon'unu vereyim. Sonra yollayacağım seni şehre diyecek bize. Aa, starter seçeneklerini beklemek için sabırsızlanıyorum. Starterlar için şöyle bir kural işaretledim. Basic bir Pokemon olsun, yani gelişmiş bir Pokemon olmasın ve iki kere gelişme potansiyeli olsun istedim. Çünkü starter'ımın zaman zaman gelişmesine her zaman hoşuma gitmiştir ve ne bileyim bir Rayquaza ile başlamak istemedim mesela oyunu. Tabii ki Utku'nun büyük babası bizi daha çok sevdiği için ilk bize fırsat verecek. Evet, seçeneklerimize bakıyoruz. Heyecanlı bekleyiş. Nidoran erkek, güzel. Severiz kendisini. Ama onu geliştirmek için Moonstone gerekecek en azından Nidoking yapmak için. İkinci seçimimiz Treecko. <laughs> Ah, Safir'den bir arkadaşımız. İşin ilginç tarafı, küçük bir bilgi vereyim. Ya da önce şuna da bakalım sonra. <gasps> Abi Cyndaquil. <laughs> Bu da ikinci jenerasyondan. Ufak bir bilgi vereyim. İlk oynadığım Pokemon oyunu adam gibi oturup benim Safir'di. Sonradan Leaf Green oynamıştım. Ve Safir'de ilk seçtiğim Pokemon bir Treecko'ydu. Ee, fakat günün asıl sorusu. Cyndaquil hmm, Treecko'ya karşı avantajlı. Nidoran da Treecko'ya karşı <laughs> avantajlı. Ve açıkçası Treecko en sevdiğim starterlardan birisi değil. Sadece ilkim olduğu için yeri ayrı. O yüzden ilk önce Treecko'yu bir eleyeceğim şimdilik. Ya Nidoran ya Cyndaquil gideceğim. Şeyi de hesaba katmak lazım. Bu oyunda e, Special Attack ve Physical Attack ayrımı yok. Fiziksel ve özel saldırı ayrımı yok. Yani dördüncü oyunda mesela bir ateş tipi saldırı eğer Fire Fang ise hakikaten fiziksel temas yaptığı için atak statınızı kullanıyor. Fakat bu jenerasyonda bütün Fire type ataklar Special Attack olarak geçiyor. Ve Nidoking'i aslında Special'da Physical olarak da kullanabiliriz. Fakat Fire type ve Special Attack Cyndaquil ile çok uyan bir ikili. O yüzden Cyndaquil'i seçeceğim ben sanırım.
Hadi hayırlı olsun vatana millete. Heh, bir farklı kural Nuzlocke'un, söylemeyi unuttum. Bütün Pokemon'larımıza bir lakap vermemiz gerekiyor. Bu sayede aramızdaki bağı güçlendiriyoruz. Senin adını... Aa, sen dişisin ama. Ne koyalım senin adını? Ee, güncel hayatımla paralel bir şey koyacağım aslında. Yakın zamanda bir köpek sahiplendik. Adını da Tekila koymuştuk. O yüzden senin adın da Tekila olsun yavrum. Evet. Tekila'yı ekibimize aldık. Utku da Treecko'yu seçiyor. Evet bak, şimdiden Utku'ya karşı bir avantajımız var. Gerçi Utku dediğin adam Minimize Mac kullanan bir insan olduğu için çok yorum yapmamak lazım ama neyse. Utku'ya da buradan ateş ediyorum biraz. Şayet bu videomu onu izletirsem çok hoş olacak. Evet, Treecko'ya karşı Tekila. Level üçten başlatmış olması biraz ilginç geldi bana yalnız şu an. Bu arada oyundaki level'ları da biraz arttırdım zorluğunu arttırması adına. Mesela normal oyunda hmm, rakibimiz ilk dövüşte atıyorum yedi level kullanacaksa bizim oyunumuzda sekiz ila dokuz level civarı kullanacak büyük ihtimalle. Bakalım, Treecko şu an için daha fazla damage koyuyor gibi gözüküyor. Şimdilik Leer'la vakit harcamayacağım. Sadece tackle'a abanıyoruz. Zaten ilk dövüş ve Nuzlocke'un bir kez daha söylemeyi unuttum son kuralı. Poke toplarımızı alana kadar kurallar başlamıyor. Yani burada eğer Tekila ölmüş olsaydı onu kaybettik saymayacaktık. Çünkü Poke toplarını alıp bir savaşma şansı kazanana kadar kuralları aktive etmek pek adil olmaz büyük ihtimalle. Experience kazanıyoruz. Çok güzel. dört level olduk bile. Eğer Utkucuğum seni ilk elden <laughs> dağıttık biraz ama. Ee, bölümleri yirmi yirmi beş dakika civarı tutmayı planlıyorum. Fakat tabi yirmi dördüncü dakikada bir savaşa girersek ve <laughs> yirmi yedinci dakikada biterse savaşı ortadan kesmeyi planlamıyorum doğal olarak. Ya çocuğum, sen daha programlanmadan önce ben Pokemon oynuyordum. Evet, şu yukarıda gördüğünüz Route bir tabelası işte. Atıyorum Poketop'umuz olsaydı burada ilk gördüğümüz Pokemon'u yakalamaya çalışacaktık ve başka şansımız olmayacaktı. Fakat henüz Poketop'umuz olmadığı için gönül rahatlığıyla yürüyebiliyoruz. Belki biraz bilgi ediniriz ne bulabileceğimize dair. O, o, peki. <laughs> Altaria var. Dragon Flying. Pek bir severim kendisini. Yani Mega Evolution olmayacak tabii ama olsun, bu da bir şeydir. Üf, Tackle hiçbir işe yaramıyor. Kaç. Topuk. Evet, devam edelim.
Evet, ikinci bulabileceğimiz Pokemon da Gloom. Gloom sahibi olmayı çok isterim. Vileplume'a bayılıyorum çünkü. İnanılmaz Special Defense'i var. Special atağı da gayet iyi. Ee, ve Çimen de bu oyunda Special Attack olarak geçiyor. O yüzden de iyi, tutarlı. Efsane olur. Ayrıca Cyndaquil'in Water, Rock ve Ground Weakness'larını da karşılıyor. Mükemmel bir... Şu anda bir çimen tipi hakikaten harika olurdu. Vileplume çok isterim. Pokemon'umuzu bir iyileştirelim. Sağlık ülkede bedava tabii ki. Vergilerimiz karşılıyor hepsini. Olması <laughs> gerektiği gibi. Sosyal içerikli Pokemon bölümleri, daha ne istiyorsunuz? Aynen, buradan Oak'ın paketçiğini alacağız. Küçükken parsel ne demek bu oyundan öğrenmiştim mesela. O yüzden zaten ne zaman böyle genç bir arkadaş dese ki İngilizceyi geliştirmek için ne yapalım, diyorum ki Pokemon, Yu-Gi-Oh! <laughs> Oyun oynayın. Hakikaten çok faydası oluyor deyip iyice yaşlı öğüt veren dayı moduna geçeyim ya, saçma sapan. Hmm, Oak'a bunu götürdüğümüzde Poke toplarını bize verecek olsa gerek. Umuyorum ki Nuzlocke'a oradan başlayabiliriz. Ve bu bölümü bitirmeden önce, ki zaten daha yarı yolu bulmamışız. <laughs> Aynen, bu bölümde büyük ihtimalle Route bir, hatta belki Route iki Pokemon'larımızı da almaya çalışırız. Ayrıca Pokédex'i de burada alacağız. Sonra da diyecek ki ya ben sana Pokédex'i verdim fakat senin bir de bu Pokemon'ları yakalamak için Poketop'una ihtiyacın olacak kuzum. <laughs> Utku'ya. <laughs> Gary'nin karakteri de Utku dediğim arkadaşla o kadar zıt ki. Efsane bir isim oldu yani. Kaptan en Utku. Harika. Evet. Hazır mısınız gençlik? Hazır mıyız? Ve Nuzlocke'a başladık. Şu saniyeden itibaren bir Pokemon'umuz bayılırsa öldü sayılacak. Ve de her yeni alanda sadece ilk gördüğümüz Pokemon'u yakalamayı deneyebileceğiz. Oy, söylemek bile korkutucu hale getirdi. Söyleyince gerçek olduğunu hissettim. Hmm, bu arada Cyndaquil'e bir bakalım. Daha doğrusu Tekila'ya. Item tutuyor. Itemları da rastgele hale getirmiştim bu arada. Bakalım ne tutuyorsun? Big Mushroom. Peki. Neden olmasın? <laughs> Bold Nature. Tamam. Ability Blaze doğal olarak. Görüyorsunuz Special Attack on, Atağı sekiz. Fire'da Special Attack olacağı için her zaman Cyndaquil ile bu jenerasyon boyunca uyuyacaktır. O yüzden hadi bakalım.
Hmm, hazır isek sanırım annemiz... Annemizden koşu ayakkabılarını burada mı alıyorduk? Yok yok, onu T Brock'un orada alacağız değil mi? Koşu ayakkabılarını her oyunda karıştırıyorum. Bazılarını da ilk şehirden veriyor, bazılarını da ikinci şehirde falan veriyor. Hadi bakalım. Hmm, eğer ki bu seri tutarsa, tutarsadan kastım herhalde onuyu falan bu arada. Tutar ise veya... Evet, ilk Pokemon'umuzu görüyoruz. Sakin. İşte bu be Gloom. iki level mı? iki level ne? Tamam. Tackle çok zarar vermese gerek. Evet, güzel. Sweet Scent biliyorsun. Bununla yaşayabilirim. Bir daha tackle'layalım seni. Aa, Poison Powder. Ah, yapma bunu bana. Acaba bir tackle daha yaşayabilir mi bilmiyorum. Açıkçası riske atmak da istemiyorum. Bir Poke Topu deneyeceğim o yüzden. Hadi Gloom, gel benim ol. Babana gel. Bir, iki, üç. Hey. Gloom dünden hazırmış yalnız benim olmaya. Harika. Artık su, ground ve rock weakness'ımızı da kapatabileceğiz. Tabii ki sana bir lakap vermemiz lazım. Erkeksin sen. Aa, aslında adını Buket koyacaktım. <laughs> Kız olsaydım. Aa, senin adını ne koyalım? Ne koyalım? Aa, hmm, hmm, kararlar, kararlar. Kararlar. Ee, erkeksi bir bitki ismi yok mu ya? Gül, menekşe, papatya falan. Hı hı, yok ne yazık ki. Aslında biliyor musun, sana katil diyeceğim. Çünkü bir <laughs> Vileplume olduğunda can alacaksın herkesin. Katil isim. <laughs> Katil isimli bu Gloom'umuz var, mükemmel. Ee, Grass Poison'sın tabii ki. Nature'ın Adam... Oy. Adamant Nature bu arada physical atağımızı artırıp special atağımızı düşürüyor. Gördüğünüz gibi zaten atak sekiz, special atak yedi. Chlorophyll ability'in var. Eğer birini aslında Sunny Day öğretebilirsek Tekila da katil de faydalanabilir bundan. Ee, şu zehir başıma dert olmadan anamın koynuna dönüp diyeceğim ki bana ilgi göster. Sev beni anne. An, an, ana yüreği işte ya, görüyorsun. Evet, Route birde şimdi bahsettiğim üzere Gloom ilk Pokemon'umuzdu ve yakalamayı başardık. Bundan sonra Route birde Pokemon yakalayamayacağız. Bu Route'un bizim için bir Pokemon kaynağı olduğu dönem bitti artık. Aa, Ralts vermiş burada. Ralts güzel bir Pokemon, severim ama eğitmek zor olurdu açıkçası, o yüzden çok da üzülmedim Ralts görmedi mi. Ama teleport atmayacak. Sen sadece Growl mu biliyordun ki? Hmm. Tackle'layalım ya seni. Experience alalım biraz ayaküstü. İnşallah tackle'larımı harcayıp sonra bir T P atmazsın.
Ay, bakalım Rals'ın planlarına. Hadi koçum. Hadi tekila. Hadi kızım. Hadi kızım halledersin. Yapıştır. <gasps> Of, altı bir on falan oldu herhalde. Minimum hata düşeceğiz bu gidişle. Hadi koçum critical. Gerek bile yok be. Tekilama gelsen. Oy, neredeyse de bir level aldık mis. Ha, Rals'larla burada eğitmek biraz kolay olabilir. Duruma göre eğer level'larım çok ufak kalırsa bölüm aralarında da birazcık geliştirebilirim Pokemon'larımı. Geliştirmekten kastım yani level atlatabilirim. Evrimleşmelerine sadece ekranda olsun istiyorum. Wingull bulmadığıma o kadar sevindim ki. Hiç sevmem kendisini. Water Gun biliyor diye biliyorum birinci level'dan itibaren. Bilmiyorsa da Bubble biliyor olabilir. O yüzden katile döneceğim. Roll yaptım. Peki. Seni Poison Powder'layıp ayaküstü Absorb biliyoruz bir daha. Tamam, güzel. O da olur. Bakalım seni önce bir poisonlayalım. <laughs> Mükemmel. Nişancılığım akıyor katil. Katil adından aslında hala çok emin değilim. Gelişince bence olacak ama. Bakalım. En kötü değiştirebiliriz ileride. Şu Wingull'un da ayaküstü bir şamarı olan edelim seni. Aynen bak Water Gun biliyormuş. Cyndaquil'i geri çekmem iyi oldu. İşte aynen bu yüzden bir çimen tipi iyi olur demiştim. Ki şayet uygulamalı olarak da görmüş oldum. Level iki bir <laughs> Gloom'la level üç bir Wingull'un kapışması sadece bu kadar epik olabiliyor. Kusura bakmayın o yüzden. Çok bir Hydro Pump'lar, Petal Blizzard'lar falan beklemeyin. Ki zaten Petal Blizzard... Oy ama crit var. Harika. Bak katili eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum gör. Hmm, gerçi zaten Petal Blizzard galiba dördüncü jenerasyonda tanıtılan bir saldırıydı. O yüzden pek de emin değilim zaten. Görebilecek miyiz? Solar Beam diyelim, o burada var eminiz. Hmm, aynen Poison işini bitirdi, bitirecek. Bir Absorb daha yeterli olacaktır zaten. Ee, İlk dövüşler haliyle birazcık yavaş ilerleyecek. Çünkü hem bizim Pokemon'larımız hem rakip Pokemon'lar zayıf olacak ister istemez. Bunun için anlayışınıza sığınıyorum. Derken tekila beş level. Harika. Katil <laughs> iki nokta iki level falan oldu herhalde. Hmm. Geriyle dövüşmekten çok korkuyorum açıkçası. İlk Geri'den kastım tabii ki de Utku bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Ee, İlk Rival Battle'ımıza hemen gidebiliyoruz. Fakat o kadar korkutuyor ki beni. Hmm.
Şurada bir eleman bize Pokemon yakalamayı gösterecek olabilir. Onu da yoldan geçerken ayaküstü halledelim. Elimizden çıksın. Aa, aynen, bir de ilginç bir bilgi. Bu arkadaş orijinal Japonca oyunda diyor ki işte çok içmişim galiba, başım dönüyor gibi bir şey diyor ilk geldiğimizde buraya baygınken. İngilizceye çevirirlerken ki onu şey yapmışlar. İşte kahvemi içemedim daha ayılamadım gibi çevirmişler. Öyle ilginç bir bilgi yani. Bizim oyunumuzda kahve içemediği için bayılmış olacak ve kahvesini içince ayıldı şimdi. Bize sözde Pokemon yakalamayı öğretecek. Pidgeot yakalıyorsun ha. Mükemmel. Pokemon karıştırıcıyı bu yüzden seviyorum. Um, koçum. Kaç yaşındasın bilmiyorum ama daha seni renklendiren animatör doğmadan önce, büyük ihtimal ben de doğmamıştım, şimdi çok abartmayalım. Sen daha boyanmadan önce ben Pokemon oynuyordum yahu. Ha, aynen. Pidgeot'u da bir Pokeball'la full canda yakalarsın zaten. Çok inandırıcı. Adam cheater beyler. Hı hı, aynen. Aynen. Teacher T V. Bakalım, bu item'ı unutmuştum tamamen. Çok absürt bir şey ya. Teacher T V. Evet. Koşu ayakkabılarım olmaması şu an bana çok acı veriyor. Bakalım. Burada bir netball bulduk. Fena değil. Böcek ve su Pokemon'ları olsa gerek. Yakalama oranı daha fazla olan bir Poketopu. Şu arkadaş bize bir şey diyor muydu? Onunla bir konuşalım. Hah, yok. Utku'yla henüz dövüşmek istemiyorum hakikaten. <laughs> Oyunu ilk bölümden kaybetmek istemem. Fakat gelip şurada bir Pokemon yakalamayı deneyebiliriz. Çünkü yeni bir route. Route yirmi iki gördüğünüz gibi. Ve Forretress. Evet. Bu bir hayli korkutucu aslına bakarsanız. Çünkü Forretress self-destruct öğrenebilen bir Pokemon. Ve tekila ölsün istemiyorum. Acaba Forretress kaç level'da self-destruct öğreniyor ki? Ya da Explosion mı öğreniyordun sen? Ah, korkuyorum. Kararlar, kararlar, kararlar. Yani yakalasam iyi olur aslında. Bug Steel type çünkü. Böcek ve demir tipi. Efsane bir şeyi var. Defansı var. Hani savunma olarak, bir duvar olarak çok iyi kullanılabilir aslında ama. Ama yine de korkutucu. Hmm. Kuzum. Bak, bana acı vermek istemezsin değil mi? Ben sana bir şey yapmadım. Ya galiba tackle'layacağım ama. Ya ama güvenemiyorum abi ya. Forretress'ı ne zaman görsem kaç level olursa olsun patladı çünkü suratıma. Ve tekil ölsün istemiyorum bu. Ah. Elveda Forretress.
Yani Cyndaquil'i kaybetme riskim yüzde yirmi idiyse bile o yüzde yirmi ihtimali görmemek için bir Fortress'tan veda vazgeçerim yani. Bu, bu, bu beni çok üzmedi açıkçası. Ama ona bakmam gerekecek hakikaten. Kaç level'da acaba Selfie Strike öğreniyor? İçgüdülerime güven ama bir dakika. Burası yeni bir yol mu dedi? Aa, aynen. Route ikiye gelmişiz galiba. Ama dur ya. Ha, aynen aynen. Tabela değişmiş. Bir an kaçırdım da onu. Evet. Route iki encounter'ımızı da deneyelim o zaman. Sonra bir Poke Center'a yolculuk yaparız. Bölümü orada bitiririz. Ve Route iki encounter'a konuşamadım. Bellossom mı? <laughs> Ciddi miyiz? Ay. Peki. Bir çimen tipimiz daha neden olmasın değil mi? Ya zaten oyunda da o kadar başlardayız ki daha. Hani bir Pokemon'a hayır demek açıkçası çok saçma geliyor. Ne bulursam yakalamayı deneyeceğim. Ee, Bellossom ha. Vay be. Bu biraz komik. Oyunda onca Pokemon varken gidip Bellossom'ı bulmak. Wow. Ee, evet, tackle'lamaya devam. Tekilacım. Tackle'la be tekila. Vay be. Bir Gloom, bir, bir Bellosom'umuz ve bir Gloom'umuz var. Mükemmel değil mi? Hmm. Bu arada bir de şöyle bir ekstra kuralcığımız var. Açıkçası onu uygulayacak mıyım pek emin değilim. Species Clause denen bir olay var. Aynen, böcek ve su Pokemon'larıymış net bu. Ee, şöyle ufak bir kural. Diyelim şimdi Bellossom yakaladık, Gloom yakaladık. Bir sonraki yolda diyelim ki bir Gloom daha çıkarsa önümüze ilk, bu zaten var deyip en azından ekibimizde çeşitlilik olsun diye onu ilk Pokemon'umuz saymayıp bir daha bir Pokemon bulmayı deneyebiliyoruz. Ama o kuralı uygulasam mı pek emin değilim. Eğer bir tercihiniz, fikriniz varsa aşağıya yorumlara abanın. Eh, her şeyi paralyze etti ya pislik. Ben de zehirleyeceğim seni havan kimi. Magical Leaf biliyorsun. Yani Gloom pabucun dama atılmış gibi olacak ama bir Bellossom daha bir tatlı. Adam adam Magical Leaf biliyor daha. Hadi be katil be, zehirle şunu. Koçum benim. Şimdi artık zamana <laughs> karşı yaşıyoruz. Bellossom zehir yüzünden ölmeden onu yakalamam gerekiyor. En azından zehirli olma durumu onu daha yakalanabilir hale getirecek. O yüzden hadi bakalım. üç poke topunu da yakalarız herhalde. Değil mi kuzum? Değil mi, benim olmak istiyorsun?
Helal be. Evet, bir adet de Bellosom'umuz oldu. Fakat öncelikle sana bir lakap vereceğiz. Ha bak bu kız çıktı. <laughs> Tamam, sana bu sefer sana ne diyelim? Ne diyelim sana? Hmm. Çiçek adı düşünüyorum ama gül sıkıcı zaten, <laughs> Ü harfi de yok. Buket belki güzel olabilir bir ihtimal. Hmm. Lale koyalım hadi. Ya da daha yaratıcı bir şey koyalım ya. Lale ne? Değil mi? Hmm. Çiçek sepeti koyabiliyoruz mu acaba? Biraz şey olabilir ama. Sığmayabilir ama. Çiçek sepet koyabiliyoruz. Tamam hadi çiçek sepet koyalım. Bu video sponsorlu değil bu arada. Ki zaten çiçek sepeti sıfır subscriber olan bir elemanın Pokemon videosunu da sponsorluyorsa helal olsun yani. Çiçek sepet harika. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam altı canımız var. Bu oyunda poison yüzünden yolda ölebiliyoruz. beş, dört olmuş olmalı. üç canın kaldı. Evet, şimdi Pokemon ustalığımı göstereceğim ve oyunun ilk dakikalarında dolaptan neden potion'umu aldığımı kanıtlayacağım size. Ha, buradan yirmi adımda Pokemon Center'a gidebilmeliyim. Ah, geriliyorum. Tamam tamam, daha on altı canı var. Rahat yetişiriz. on beş, on dört, on üç, on iki olsa gerek. Hakikaten öyle, tamam. Evet, Bellosom'u <laughs> hayata döndürmeyi başardık. Bellosom'un da statlarına varsa item'ına bir bakalım. Sonra bölümü burada sonlandıracağım. Güzel bir girizgah oldu. Starter'ımızdan çok memnunum. Sonraki Pokemon'larımız da pek tatlış. Güzel, iyi bir başlangıç oldu bence. Çiçek sepeti, sen de Sweet Scent biliyorsun. Bold Nature. Bu Bold Pokemon sevdamız ne ya? Ha, klorofilin var senin. Hakikaten yalnız şu an öf. <laughs> Sunny Day bulmam lazım. Şunun statlara bak abi, mükemmel ötesi ya. Yani Gloom tamam, senden bir step aşağıda ama yine de canavarsın. Tekila, katil ve çiçek sepetimiz var şu an. Aa bak güzel oldu. Çiçek sepetimiz var. Hani neyse, daha fazla saçmalamadan bu bölümü burada sonlandıralım. İzlediyseniz izlediğiniz için teşekkürler. İzlemediyseniz zaten size bir şey dememin anlamı pek yok şu an için. Harbi boş konuşuyorum. Bölümü burada bitirelim. Bir sonraki